Bizim e, şu anki konumuz olduğu için
Kocaeli İl Mahalli Sulak Alan Komisyonu toplantısı, Türkiye'nin en büyük çevre projelerinden birisi olan İzmit Körfezi Dip Çamuru Temizliği proje şantiyesinde yapıldı.
ayrıca Doğanbal ve Tüpraş gibi stratejik öneme sahip alanlarımız var. Akdeniz suyu bu
Toplantıda Kocaeli Vali Yardımcısı Ali Ada ve Sulak Alan Komisyonu, İzmit Körfezi Doğu Baseni Dip Çamuru Temizleme çalışmaları hakkında bilgi aldı.
saatin tersi yönünde ilerleyerek şu anda e, boğazlardan bir baskın bir akış var. Dolayısıyla e, burada da bir çukur olduğu için genelde e, Marmara'nın e, zaten
Büyükşehir tarafından İzmit Körfezi'ni temizlemeye yönelik çalışmaları değerlendiren Vali Yardımcısı Ali Ada, çalışmaların uluslararası düzeyde olduğunu ifade etti. Farkındalığın yerelde de vatandaşlara anlatılması gerektiğine vurgu yaptı.
E, muhtemelen o bize bir handikap teşkil e, ediyor.
efendim zaten eşikler var.
Evet. Evet.
Eşiklerden suyun özellikle Akdeniz'i her yıl artırarak devam etti.
Hı.
iki bin dörtte yetkiler geçtikten sonra iki bin
Ada, Başkan Tahir Büyükakın ve Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne yapılan çalışmalar için teşekkür etti.